Merhaba çocuklar. Çocuk Ansiklopedisi'nin bu bölümünde arabaları inceleyeceğiz. Arabaların hangi parçalardan oluştuğunu ve bu parçaların ne işe yaradığını öğreneceğiz. Daha sonra da hep beraber etrafımızda gördüğümüz bazı araba modellerini tanıyacağız. Hadi hazırsanız başlıyoruz. Fark ettiniz mi? Etrafımızda bir sürü farklı modelde araba var. Aslında çok model olmasına rağmen bu arabalar benzer parçalardan oluşur, biliyor musunuz? Mesela emniyet kemeri. Emniyet kemeri yolcuların can güvenliklerinin sağlanması için kullanılır. Tüm arabalarda bulunması ve kullanılması zorunludur. Arabaya bindiğimizde hemen emniyet kemerimizi bağlamayı unutmayalım, olur mu? Diğer parça ise tekerlekler. Her arabanın 4 tane tekeri olur ve araba onların üzerinde hareket eder. Tekerler daire şeklinde olur. Ortası jant denilen çelikten, dış kısım ise lastikten oluşur ve daha sonra içleri hava ile doldurulur. Egzoz. Her arabanın bir egzozu olur. Egzoz, motorda yanan gazın boşaltılmasına yarayan sisteme verilen isimdir. Motorda oluşan atık gaz bu sistemle dışarıya atılır. Debriyaj, motorla vites arasındaki bağlantıyı keserek vitesin değiştirilmesine yarayan parçadır ve ayağımızın altında en solda bir pedalı olur. Frenler. Frenler aracın hareketlerini durdurmak veya yavaşlatmak için kullanılan sistemlerdir. Fren pedalı debriyaj ile gaz pedalı arasında olur. Gaz pedalı, arabaların hızlanması ve ilerlemesi için kullanılan parça gaz pedalıdır ve onunla motora güç verilir. Ayağımızın altında en sağda bulunur. Direksiyon. Direksiyon da her arabada bulunan bir parçadır. Direksiyon arabanın ön tarafında bulunur ve sürücüler arabayı direksiyon ile yönlendirir. Lambalar. Lambalar aracın önünde ve arkasında bulunarak diğer sürücüleri arabanın manevraları konusunda ikaz etmemizi sağlayan sistemlerdir. Fren lambası, dönüş sinyali gibi. Farlar. Farlar gece sürüş esnasında yolu aydınlatmak ve karşıdan gelen sürücüyü uyarmak amacıyla kullanılan aydınlatma araçlarıdır. Ve motor. Tabii ki bir arabanın en önemli parçası motordur ve her araba bir motorla çalışır. Motor tekerleklerin dönmesini ve arabanın hareket etmesini sağlar. Bunun için benzin, dizel gibi yakıtları kullanır. Arabaları incelerken mutlaka çocuk koltuklarından da bahsetmeliyiz. Özellikle kaza sırasında çocukların zarar görmesini engellemek amacıyla tasarlanmış özel bir koltuktur. Son olarak ehliyetten de bahsedelim. Sürücü belgesi veya ehliyet yetkili kurumlar tarafından verilen arabaları kullanabilmemiz için gereken belgedir. Ehliyetsiz araba kullanmak yasaktır. Hadi şimdi de bazı araba modellerini inceleyelim.
Spor arabalar çok popülerdir. Hafif ve küçük olurlar fakat çok güçlü motorları vardır ve bu sayede çok hızlı gidebilirler. Genellikle iki kişilik oturma yerleri olur ve bazı spor arabalar özel yarış pistlerinde 250 kilometre hız üstüne bile çıkabilirler. Şehir arabaları. Şehir arabaları normal arabalara göre küçüktür. Bu sayede şehir içinde kullanımı oldukça kolaydır. Aynı zamanda bu küçük arabaların yakıt tüketimi de oldukça azdır. Böylece çevreye daha az zarar verirler. SUV, Jeep de denilen bu araçlar arazi arabaları ile benzer büyüklüktedir ve daha çok şehir içinde kullanılan daha konforlu modelleridir. Normal araçlara göre oldukça büyük olduklarından yakıt tüketimi de fazladır ve çevreye de daha çok zarar verirler. Arazi arabası. Güçlü ve dayanıklı bu arabalar arazi şartlarında kullanılır. Bazen iş amacıyla bazen de off-road gibi sporlar için tercih edilir. Kombi. Kombi arabalar normal arabalara göre daha uzundur ve daha geniş bagajları olur. Aileler için oldukça pratik arabalardır. Kabrio araba. Açılır kapanır tavanları olan arabalardır. Güneşli havalarda üstü açık olarak kullanılan bu model arabalar gezmek için çok uygundur. Ve son olarak elektrikli arabalar. Elektrikli arabaların benzin yerine elektrik kullanan motorları vardır. Benzinli arabalar gibi çevreye zarar vermezler. Bu nedenle gelecekte daha çok tercih edilip kullanılacaklardır. Evet çocuklar, bu videoda arabalar hakkında birçok şey öğrendik. Diğer videolarımızı da izleyerek daha çok şey öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.